Mutluluğu hak eden bir evlat. Gözü yaşlı bir adam. Evi terk eden bir eş.
O dört yaşındaki yavrunun babasız büyüyüp de dört gün sonra problemi bir çocuk olacağını neden hesabını yapamıyor?
Merve'nin annesi Hatice Hanım konuşacak, gerçekler ortaya çıkacak. Hatice Hanım canlı yayında. Şimdi Esra Erol'da.
Niye nişanı yaza yapmak istiyorsunuz?
Önce Umut'un iş bulması gerekiyor evi geçindirebilmesi için İzmir'de.
İzmir'de.
Ama şimdi bir şey söyleyeceğim, kusura bakmayın. Sanki yani işi gücü yok.
Yüzükler takıldı. Peki canlı yayından sonra neler yaşandı?
Sakin.
Umut'la Büşra ve Büyük Şov. Şimdi Esra Erol'da.
Gel haydi yine bir daha dene, belki olur bu son deneme. Hiç düşündün mü ne zor anlatma kendini yeni birisine. Dur öyle hemen yok olmaz deme, bir an olsun düşün yeniden. Var mı bu öfke, nedir acelen, ayrılmak için bu telaş ne? Her zaman böyle delisin, her öfkene yenilirsin, her zaman bir neden bulur. Ya kendini ya beni üzersin. Oldu mu şimdi, oldu mu ya? Anlamak istemiyorsun ne demek istediğimi. Oldu mu şimdi, oldu mu ya? İnan ki benden farklı Yeni bir sevgili oldu mu şimdi, oldu mu ya? Anlamak istemiyorsun ne demek istediğimi. Oldu mu şimdi, oldu mu ya? İnan ki benden farklı değil yeni bir sevgili. Oldu mu şimdi, oldu mu ya? Bu kalbi kırıp kırıp neden parçalıyorsun?
Oldu mu şimdi, oldu mu ya?
Neden şimdi yeni bir savaş başlatıyorsun?
Oldu mu şimdi, oldu mu ya?
Bu kalbi kırıp kırıp neden parçalıyorsun?
Oldu mu şimdi, oldu mu ya?
Neden şimdi yeni bir savaş başlatıyorsun? Oldu mu şimdi, oldu mu ya? Anlamak istemiyorsun ne demek istediğimi. Oldu mu şimdi, oldu mu ya? İnan ki benden farklı değil yeni bir sevgili. Oldu mu şimdi, oldu mu ya?
Orkestraya. Efendim ekranlarınızın başına hoş geldiniz. Herkese hayırlı cumalar diliyorum. İyi seyirler, iyi eğlenceler diliyorum. Siz mi yaptınız bu remixi? Gerçekten mi? Benziyor diye. Merve Özbey'in şarkısıyla, ha İrem Derici'nin şarkısıyla oldu mu şimdi? Sezen Aksu, vay çok güzel olmuş vallahi. Ellerinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Efendim avukatımız Hatice Temizkan bizimle beraber e, her daim olduğu gibi, her sezon olduğu gibi yine renklerde pişti olmayı başarmış kadınlarız.
Pişti sezonunu açtık.
Pişti sezonunu açtık. O kadar ki e, hiç canlı yayın öncesinde karşılaşmamamıza rağmen e, aynı günlerde, yani cuma günleri aynı tonlarda, hatta aynı tarz giyinmeyi başarabiliyoruz. Çok güzel olmuşsunuz.
Çok teşekkür ederim. Siz de öyle. Gönülden bir bağımız var.
Aynen öyle. Bugün Hatice Hanım bir de çok güzel bir sürprizle gelmiş. Hanımlara dağıtıldı herhalde. Aile hukuku, e, kadın hakları ile ilgili minik bir kitapçık hazırlamış. Burada bulunan tüm gelin adaylarının bunu e, dikkatle ve özenle okumasını rica ediyorlar. Ve bu sebeple de cuma e, mesajınızı alalım.
Evet, öncelikle herkesi selamlıyorum sevgi ve saygılarımla. Ee, bizi villaya davet etmişlerdi adaylarımız ve çok güzel ağırladılar. İyi ki de çağırmışlar. Gerçekten çok mutlu oldum. Ancak onlarla yaptığımız sohbette her birinin bir hayat hikayesi olduğunu öğrendim. Ve bu hayat hikayesinde ne yazık ki toplum tarafından, e, birlikte oldukları erkek tarafından ya da evli oldukları erkek tarafından mağdur edildiklerini, yani erkekler tarafından hayatlarının mahvedildiklerini gördüm. Ve bu durum beni gerçekten çok üzdü. Günlerce etkisinden kurtulamadım.
E, şu ya da bu şekilde maddi imkansızlıklar neticesinde haklarını kullanamamış kadınlar ve bu yüzden de mağdur edilmiş, e, halen de edilmeye devam edilen kadınlar gördüm. Bu yüzden ben onlar için ne yapabilirim diye düşündüm. E, katıldığım kadın hakları konferanslarından, bizim bağlı olduğumuz İstanbul Barosu'ndan yaptığım bir derlemeyle hap şeklinde çok kısa, net ve öz bilgileri içeren kadın hakları mevzuatı, bu gerek iş hukukunda, gerek aile hukukunda, gerekse Türk Medeni Kanunu'ndaki onlarla ilgili olan kadın haklarını onlara iletmek ve bu konuda bilgilendirmek, bilinçlendirmek istedim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, en önemli mesajınız şuydu. Minik hap kadar, değil mi? Hap niteliğinde bir kitapçık bu, el kitapçığı.
Evet, yani hemen e, acil durumlarda başucunuzda bulundurabileceğiniz, aramanız gereken yerleri, şiddete uğradığınızda ne yapmanız gerektiğini gösteren hap gibi demem kolay ve çabuk ulaşılabilir olduğu için.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Bir zarfı alıyorum. Efendim, Cuma biliyorsunuz ki her hafta çeyiz parası dağıtıyoruz stüdyomuzda evlenen adaylarımıza. Ee, üç bin liramız var. Bu üç bin lirayla ister e, bu parayı saklarlar, gelinliklerini alırlar. Hanımlar için söylüyorum. İster çeyizlerindeki eksikleri tamamlarlar. İster ailelerine verirler, isterlerse kendileri için harcarlar. Tamamen seçim onların. Bu haftada yine çeyiz parası için minik bir yarışma yapacağız. Bu eğlenmek için yapmış olduğumuz bir yarışma. Hem de onların arasındaki dostluk e, pekişiyor. Hem de burada çok tatlı didişiyorlar yarışmada kazanabilmek için. Bir de ne kadar hırslı olduklarını da görüyoruz. Renkli bir an. Günün sorusu geliyor. E, hepsinin elinde tahtaları ve kalemleri var. Soruyu sorduğum dakika itibariyle on beş saniyeniz var. Bu on beş saniye içerisinde ceva- cevabı yazmış olmanız ve tahtayı kaldırmış olmanız lazım. Kaldırmadığınız takdirde e, eleniyorsunuz. Hazır mısınız? Kağıdınız, kaleminiz hazır mı diyeceğim. Herkesin hazır. İsimlerini yazdılar tahtalarına. Sorum geliyor. O dünyanın en yaşlı insanı olarak Guinness Rekorlar kitabına girdi. Peki bin dokuz yüz doksan yedi yılında ölen Fransız Jeanne Louise Calment kaç, yaşı kaçtı? Bir kere daha soruyorum. O dünyanın en yaşlı insanı olarak Guinness Rekorlar kitabına girdi. doksan yedi yılında vefat etti. Fransız Jeanne Louise Calment yaşı kaçtı diyorum. on beş saniyeniz başladı. Ekranda görüntümüz var. dört, üç, iki, bir. Lütfen tahtalar aynı anda kalksın.
Tahtaları göreceğim şekilde yüz kırk dokuz, yüz kırk üç, yüz otuz dört, yüz yirmi herkesten rakamlar geliyor. Birkaç saniye böyle kalmanızı isteyeceğim. Hem reji kaydı olarak alınıyor hem de Hakan fotoğraf alarak, olarak alıyor bilgiyi. Kazanan iki yarışmacı biraz sonra burada üç bin lira için yarışacak. Yine e, hayata, evliliğe dair günümüzden sorular var. Bu sorular çok kolay ve basit sorular. Sadece tahmin etmeleri ya da soru cevabına yaklaşmaları bizim için yeterli. Ben bu arada e, kazanan iki adayımızı açıklayacağım ama öncesinde günün tekli adayı İstanbul'dan Şeyma Hanım geliyor alkışlarla. Şeyma, çok güçlü sıktın elimi. Böyle kuvvetli.
Bilmiyorum.
Kuvvetli bir kadın mısın? Güçlü bir kadın mısın?
Ya şimdi hayır. Yani
Çok güzel sohbet edeceğiz, bunu anladım.
evet.
Evet. Şeyma nereli?
Irakli.
Iraklı.
Evet.
Ee, nerede yaşıyor?
İstanbul'da.
İstanbul'da yaşıyor. Bir dönemde hayatın e, Ukrayna'da geçti.
Evet.
E, kaç yıldır İstanbul'dasın?
Ee, sekiz yıl.
Sekiz yıldır. Niçin geldin buraya?
Evlenmek için.
Hayır.
Ha.
İstanbul'a gelme sebebini sekiz yıl önce.
Ee, şey he, yani hepsini biliyor şimdi çok e, karışık Irak'ta. Ben oraya gitmedim. Çok.
Yeni bir hayat kurmak için İstanbul'u tercih ettin.
Evet öyle. Evet.
Kaç yaşındaydın?
Otuz.
otuz yaşında. Ee, böyle bazı yaşlar kadınların hayatında dönüm noktasıdır. otuzlu, kırklı ve ellili yaşlar. otuz yaşına geldiğindeki hissettiğin duygular neler? Farklılaştığını hissediyor musun, düşünüyor musun?
Evet biraz.
Ne gibi değişiklikler oldu?
Yani şimdi anlatmıyorum, <laughs> çok zor benim gel.
Çok zor anlatabilmek.
Evet.
Ee, otuz yaşında üniversite mezunu, pratisyen hekim.
Evet.
Daha branş seçmediniz değil mi siz?
Hayır.
Henüz seçmediniz. Pratisyen hekim, görev yapıyor musun? Şu anda yapmıyorsun herhalde.
Hayır. Ben şimdi çalışmıyorum. Ben e, üniversite bittim bu yaz.
Tıp fakültesi.
Evet. E, sonra e, İstanbul'da geldim. E, annem geldi. Beni yardım etti. Sonra
Tekrar Irak'a geri döndü.
Irak döndüm. Evet.
Peki e, niçin evlenmek için programı seçtin?
Ben bu soru hiç düşünmedim. Sizi çok seviyorum, çok e, güveniyorum. Ve ben Türk'le e, evlenmek istiyorum. Bu yüzden buraya geldim.
Buraya geldin. Ee, daha önce evlilik yapmamış, otuz yaşında üniversite mezunu pratisyen hekim Şeyma. Nasıl bir eş arıyor? Nasıl biriyle evlilik hayali kuruyor daha doğrusu?
Nasıl bir yerim? otuz otuz beş arasında. E, şimdi konuşmuyorum.
Başka?
E, şey,
Beraber aynı yolda yürüdüğün kişi hangi özelliklere sahip olmalı?
e, karizmatik olsun.
Karizmatik. Hepsi öyle karizmatik istiyorlar.
Evet. Hepsi değil.
Hayır, herkes öyle karizmatik birini aramıyor mu?
Yani, yani.
Hı? Peki para ve güç erkeğe bu karizmayı veriyor mu?
E, hayır.
Vermiyor.
Yani bence vermiyor.
Ama birçok kadın da e, normal sıradan şartlarda yaşayan bir erkeği erkekten ayrılabilirken fakat güçlü, konumlu biri ise ondan ayrılmayı tercih etmiyor.
Ben biraz farklıyım. Ben e, karizmatik diyorum, yani şekil falan, e, beden. Bu benim için karizmatik. Yani e, nasıl konuşuyor, nasıl oturuyor, e, hayat görüşü. Ama bara,
Olgunluğu, hayat görüşü ve düşüncesi onun karizmasını da belirliyor senin gözünde.
evet,
E, bu zamana kadar hep çalıştım, hiç boş vaktim olmadı, artık kendime vakit ayırmak istiyorum dedin.
evet.
Evliliğe kendimi hazır hissediyorum. Türk bir eşim olsun istiyorum. Maddiyat senin için önemli mi?
Yani çok önemli değil. Şimdi eğer bir kişi buraya geldi, ben çok beğendim. O kişi e, fakir. Benim için sorun değil.
Senin için herhangi bir problem değil.
Evet.
Çalışan bir kadınım, her şeyi yapabilirim demiş. Ailesiyle bağları kuvvetli. Eğitim içinde uzun yıllar Ukrayna'da kalmış. Artık Türkiye'de yaşayan, Türk biriyle evlenmek isteyen bir hanımefendi. otuz ve otuz ve otuz beş yaşlar arasında aday ve taliplerini bekliyor.
Evet, bir şey e, söylemek istiyorum.
Tabii.
E, e, bu kişi geliyor, e, e,
Hey.
yani namaz yapıyor, iç, içki içmiyor ve eğer evet, e, eğer e, sigaret kullanıyor, az kullan.
Kötü alışkanlıkları yok. Ki mümkünse içmesin diyor.
Bu. Evet.
Alkışlarla uğurluyoruz Şeyma'nın aday ve taliplerini bekliyoruz. Böyle buyurun.
Efendim kazanan iki kişi, tahtalarınız yanınızda mı? Lütfen tahtalarınızı kaldırın, cevaplarınızı silmediniz. Wow. Enteresan bir an. Bu arada parayı da alabilir miyim Emrah'cığım? Efendim günün sorusu, Guinness Rekorlar kitabına giren doksan yedi yılında vefat eden Fransız Jenny Louise Calment kaç yaşındaydı diye sorduk. Ee, Fatih dedi ki yüz altmış yaşındaydı. Sağlam atmışsın ama. Bu aslında bir nevi sallama yarışması. Aynı cevabı veren iki kişi burada üç bin lira için yarışacak. Sebahattin Bey yüz yirmi iki cevabıyla ve Yunus Emre yüz yirmi iki cevabıyla ve ilk defa doğru cevabı veren iki konuğum var.
yüz yirmi dedim ben.
Alkışlar onlara. Tahtanı al. Biliyor muydunuz?